Harras'ın %100 katkısız meyve sularını deneyeceğiz. Meyve adası ve tropikal. Ben bunları File Market'ten aldım. 11.90, 11.90'a aldım. İlk önce meyve adasından başlayalım. Meyve adasının içerisinde konsantreden üretilmiş elma suyu, konsantreden üretilmiş çilek suyu, siyah dut suyu, limon suyu ve siyah havuç suyu varmış. Hepsi konsantreden üretilmiş bu arada. Bakalım şöyle. Şuradan açalım. Evet, açtım. Dut suyunun tadı geliyor biliyor musunuz? Çilek o kadar değil, limonu da almadım çok ama dut suyu inanılmaz baskın geliyor. Çok güzel. Bayıldım, bayağı güzelmiş ve fiyatı da iyi, 11.90 yani. Güzel. Şimdi tropikale geçelim. Tropikalde konsantreden üretilmiş elma suyu, konsantreden üretilmiş portakal suyu, mandalina suyu ve ananas suyu varmış. Bir de muz püresi varmış bunda. Bakalım şöyle. Ananasın tadı geliyor. Ama bunu çok fazla beğenemedim. Ben meyve adasını çok daha çok beğendim. Bunda ananas tadı geliyor. Ve bir daha deneyeceğim. Yani portakal, mandalina böyle varimsi bir tat geliyor. Bunu çok beğenemedim ama içerim. Kötü değil. İçerim ama bu varken bunu alırım. Bu bayağı güzel. Bunu bayağı beğendim. Siz de alıp siz de deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de sakın unutmayın.